Gel gel. Peki görevi kimden aldın?
Baba cevabını bildiğin soru.
Görevi kimden aldın dedim Mert.
Kartal'dan.
Biliyor musun? Kartal kaç yıl burayı yönetti ve bir kez olsun bana böyle bir sorunla gelmedi.
Adamlar anlaşmanın şartlarını ağır buldular baba.
Şartları daha ağır kaç anlaşmayı çatır çatır imzalattı biliyor musun sen? Getirteyim mi sana şimdi hepsini buraya? Hakan!
Evet abi.
Git Kartal'ın yaptığı bütün anlaşmaları getir buraya hemen.
Getireyim.
Baba ne gereği var böyle bir şey şimdi ya? Baba niye yapıyorsun bana bunu?
He? Ben sana ne yaptım? Bunca yıldır senden bir tane aferin bekledim. Bir tane. Ulan ne problemmişim ben ya? Bırak.